Burada la eleman burada bomba atıp duruyor la. Burada o eleman. Gidin vurun la, vuramazsanız vuracağım ben. Gidin vurun, bomba at. Canlanma kartı var bu arada bir tane daha. Kardeşim burada şey var ha. Gel istiyorsan yanıma gel istiyorsan. Şşş. Burada canlanma var, gel.
Geleyim canlanma alayım ben.
Gel var var. Gel seri al gel. Seri al gel. Life Fest görevi koy. Bekle. Bir bitmediniz amına. Oğlum oyuncunu o iki almışız bu arada ha. Yanıma gelmen lazım. Bak daha fazla tutamam burayı. Yanıma gel kardeşim.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Ha yukarıda ya. Onu bıçaklasana. Onu bıçakla.
Gidip alayım mı canlanmayı?
Git al git al. Git al. Almadıysa git al. Almadıysa eğer git al. Allah kahretsin ya.
Tamam. Barba Ezbarbarlar şöyle vurmasınlar.
Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya. Amına koyacağım. Kafam karışıyor işte oğlum. Kafam karışıyor amına koyayım. Vuracağım ya, yarrakları vurmam lazım ya. Amına koyacağım, kafam karışıyor ya. Lan sikeceğim Life Fest geri verin bir durun lan.
Ezbarbarlar şöyle vurmasınlar abi.
Niye beni vursunlar ya?
Hmm.
Vuracağım ya, Ezbarbar gibi vuracağım.
Onlar korusun bence abi. Bir şey yapma.
Ya yok vuracağım amına koyayım. Kafam karışıyor. Hakları var ya. Gelin la.
İçeride adam var.
Var var içeride de, onları da onu da biz vurmamız lazım. Eğer onu da vuramazsak siktir git zaten kanka. A V M alayım mı? A V M alayım ben. A V M alayım mı?
Abi ben çıkayım, adam geldi çok.
Aldın mı sen? Ç- aldıysan çık. Hak aldın mı?
Alamadım. Alamadım.
Gelsene kanka, niye alamıyorsun? Gelsene kanka. Oğlum bak garip garip hareketler yapma. Gelsene kanka. Gel şunu iki saniyede alsana gitsene kanka. Sen trollemeyi bıraksana kanka. Amınoğlu bomba attı. Sen mi attın?
Siz.
Al.
Siz.
Al burada bak al. Almış.
Aldım çıktım ben.
Aldın mı? Tamam.
Aldım aldım.
Adamlar burada.
Çık. Tam bunun hakkı var zaten. Ha, çek çek çek. Bir dakika bir, bir dur bir dur bir dur bir dur bir dur bir dur. Bitirme bir dur. Aç mikini. Mikini bir aç. Mikini bir aç. Niye oğlum niye niye?
Don't give up.
Niye orospu çocukluğu yapıyorsunuz?
Teammates can still recall you.
Annenizin o türbanını yırtacağım bak annenizin. Niye orospu çocukluğu yapıyorsunuz? Ne zararı oldu size? Anasını siktimin evlatları. Amına koydumun çocukları. Git kaldır seni.
Abi ben kaldırayım mı?
Aldı. Harbi sen aldıysan niye çıktın amına koyayım? Doğru söylüyor. Sen aldıysan niye çıktın peki at yarrağı?
Sen çık dedin ya.
Ben çık falan demedim amına koyayım. Ben orada sen aldıysan niye çıktın at yarrağı? Kaldırma siktir git tut yap kaldırma hakkın var zaten. La kalk.